Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Tron kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Arkadaşlar sistem Faucetpay hesabımızda ödeme yapıyor. Bilginiz olsun. E, sistemde arkadaşlar diğer musluk siteleri gibi normal musluk bölümümüz var. E, size her seferinde iki yüz elli bin coin veriyor. E, günlük yüz elli kere musluk kullanabilirsiniz. Bekleme süresi bir dakika. Yani bir musluk yaptıktan sonra tekrar e, musluk yapmak isterseniz bir dakika beklemeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Hemen mesela bir tane yapalım. altı demiş. Şu reklam kapatalım. üç dokuz demiş. Captcha'yı çözüyoruz hemen. Collect Tron diyoruz. Bakın iki yüz elli bin coin hesabımıza eklenmiştir diyor. Sonra arkadaşlar e, otomatik musluk bölümümüz var. Bakın burada e, bir her bir dakikada bir size dört yüz elli bin coin veriyor. E, buradan da short listeden kazandığınız enerjilerle otomatik musluk yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben şimdi sizin zamanınızı almamak için buraya geçiyorum. P T C bölümü var arkadaşlar. Bunlar her gün sıfırlanıyor. Sistemi ne kadar fazla kullanırsanız sistem size o kadar daha fazla P T C ve short list gönderiyor. Bilginiz olsun. Yani ne kadar sistem fazla kullanırsanız sistemde e, o reklamlara daha fazla kazanç sağladığı için, yani sistem ne kadar aktif olursa sistem o kadar daha fazla reklam geliyor. E, sistem de size bunu gönderiyor. Yani siz de daha çok kazanç sağlıyorsunuz. Aklınıza bulunsun. E, sonra short list bölümü var arkadaşlar. Dediğim gibi buradan da short list'i tamamlayarak hem coin kazanabilirsiniz hem de enerji kazanabilirsiniz. Kazandığınız enerjilerle de arkadaşlar otomatik musluk yapabilirsiniz. Ee, sonra burada başarılar bölümü var arkadaşlar. İşte mesela diyor ki on beş short list yaparsan diyor işte sana e, beş yüz bin coin veririm diyor. Artı bin enerji veririm diyor. Bunları da yaparak arkadaşlar mesela bu on beş short list bölümünü yaptınız ya, on beş kez short list yaptınız. Buradaki sağdaki dönen şey tik işareti oluyor arkadaşlar yaptığınız zaman. O tike basarak arkadaşlar buradan ödülünüzü alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, sonra burada çekiliş bölümü var. Burada kazandığınız coinler arkadaşlar bilet alıyorsunuz. Ee, burada çekiliş oluyor arkadaşlar. Mesela bu çekilişin sonucunda sistem size ne kadar veriyormuş? otuz milyon coin veriyormuş arkadaşlar. Eğer bu çekilişi kazanırsanız çok yüksek bir miktar. Ama tabii şansınıza kalmış. Ee, isterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Yani coin kazanıp bilet alıp e, çekilişe katılabilirsiniz. O size kalmış artık. Ee, sonra arkadaşlar text bölümü var, görev bölümü var. Eğer YouTube'a video çekiyorsanız arkadaşlar sistem tanıtan video çekiyorsunuz. Sonra buraya Telegram'daki kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Complete dedikten sonra arkadaşlar bu sisteme gönderiliyor. Sistem videonuzu inceledikten sonra arkadaşlar eğer kabul ederse e, size ödülünüzü veriyor. Buradaki reward bölümündeki yazan Tron ödülünüzü veriyor.
Ama bu ihtimal arkadaşlar bu kadar Tron vermez. Bu coin olarak yazması lazımdı. Büyük ihtimal yanlış yazmışlar. Bilginiz olsun. Hemen arkadaşlar çekime gelelim. Sistem arkadaşlar Faucetpay hesabımıza ödeme yapıyor. Sistemdeki arkadaşlar bir coin sıfır nokta seksen beş satoshi eşit oluyor. Bizim mesela şu an bir milyon dört yüz yetmiş bin coin'imiz varmış. Hemen bakın Faucetpay hesabımıza geldik. Tron adresimizi kopyaladık. Buradaki wallet yerine Faucetpay'daki Tron adresimizi yapıştırıyoruz. Ee, buradan withdraw Tron diyoruz arkadaşlar. Bakın hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hemen bakalım gelmiş mi hesabımıza. Bakın sıfır nokta sıfır bir Tron direkt hesabıma gelmiş. Ee, dediğim gibi arkadaşlar sistem ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, sizler sistemi kullanarak kazanç sağlayabilirsiniz. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Ee, direkt sistem oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, bu tarz sistemlerin devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Eğer video işinize yarıyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.